Erasmus nedir biliyorsunuz. Peki Erasmus stajı nedir biliyor muydunuz? Ben Erasmus Play'den Selin. Bu videoda Erasmus stajı hakkında bilmeniz gereken her şeyi açıklıyorum. Eminim yurt dışına öğrenim değişikliği amacıyla çıkılan Erasmus programını hepiniz biliyorsunuz. Erasmus stajı da eğitim merkezlerinde, özel şirketlerde sizlere staj yapmanızı sağlayan bir diğer Erasmus programıdır. Bu stajdan son sınıfta okuyan ya da yüksek lisans yapan öğrenciler faydalanabilir. Stajlar en az iki ay, en çok da on iki ay sürebilir. Ancak tıp ve mimarlık okuyanlar yirmi dört aya kadar staj yapabilirler. Bu stajları gerçekleştirirken lisans bölümünün son sınıfında olmalısınız ya da yeni mezunken başvurunuzu eğitim süreciniz içinde yapmış olmalısınız. Ayrıca staj süreniz boyunca gerekli dil seviyesine sahip olduğunuzu göstermelisiniz ve bu burstan daha önce faydalanmamış olman-, olmanız gerekir. Bunun yanında staj yapacağınız alan da diplomanızla ilgili olmalıdır. Staj için verilen burs, gönderen ülke ve karşılayan ülkeye bağlı olarak üç yüz ve dört yüz euro arasında değişebilir. Peki neden Erasmus stajı yapmalısınız? Bu programa katıldığınızda konfor alanınızdan çıkabilir, öğrenmekte olduğunuz dili geliştirebilir ve kişiler arası becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Staj yapacağınız şirketleri üniversitenizden öğrenebilirsiniz. Muhtemelen üniversitenizin staj yapacağınız yerlerin bulunduğu bir havuzu vardır. İsterseniz üniversitenize bunu sorabilir, isterseniz de kendiniz stajyerinizi bulabilirsiniz. Erasmus stajı yaparken dikkat etmeniz gereken noktalar bu şekilde. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olabildik. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.